Biliyorsunuz yaşadığımız iklim değişiklikleri su enerji tasarrufunun önemini bir kez daha bizlere hatırlattı. Yenilenebilir enerji kaynakları enerji verimliliği için kullanılıyor. Bu enerji verimliliği için ilk öncelikle binalarda ısı yalıtım sistemlerinin ve doğru yalıtımın uygulanması gerekiyor. Türkiye'de enerji tüketimi yaklaşık %30'undan binalar sorumlu ve evdeki konfor koşullarının sağlanması için öncelikle enerji kayıpları önlenmeli. Yeni projelerde de ısı yalıtımı özellikle pazarlama unsuru olarak da kullanılmaya başlandı. Dolayısıyla burada ısı yalıtımının binalarda önemini bir kez daha anlıyoruz. Aynı zamanda İzoder yani derneğimiz var biliyorsunuz Türkiye'de. Burada İzoder Derneği'nin verilerine de baktığımız zaman Türkiye'de %80'in üzerindeki binaların ısı yalıtımı olmadığını da göze alırsak hala gidilmesi gereken çok yol olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir pasif ev kavramını da tabii ki açmak gerekiyor. Isı yalıtımlı ev ve pasif ev, aslında pasif ev ısı yalıtımlı evin bir tık daha üzerinde olan bir kavram. Pasif evler enerji harcamalarının %90'a kadar azaltan, minimum enerji tüketimiyle enerji verimliliğini maksimumuna çıkaran evlerdir. Ortalama olarak metrekarede 15 kWh gibi bir enerji tüketimi hedeflenir. Bu değer ısı yalıtımsız binalarda 150-200 kWh saate denk gelir. Ve TS 825'e göre ısı yalıtımlı binalarda ise 60-80 kWh saate denk düşmektedir. Tabii bu pasif evler sadece sıcak, soğuk havalar veya soğuk kış ayları gibi düşünmemek lazım. Aynı zamanda sıcak havalarda da biliyorsunuz klimalar kullanılıyor. Orada da enerji tüketimini minimize etmeyi hedefliyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarından yararlanan ve aynı zamanda bahsettiğimiz ısı yalıtımı koşullarını sağlayan binalar sıfır enerji binalar kavramını oluşturuyor. Avrupa Birliği'nin 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle dönüşümünü zorunlu kıldığı bu sıfır enerji binalarda çok düşük enerji ihtiyacına sahip olabilmek ve ihtiyaç duydukları enerji miktarını belirli bir süre boyunca yenilenebilir kaynaklar yolu yerinde veya uzakta üreterek elde edebilmek için enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji üretimi kavramlarını bir araya getirmekte.
Sıfır enerji binalara ulaşmak tüm dünyada şu anda ivme kazandı. Ama tabii bunu gerçekleştirmek bir o kadar da zor. Ama bizim de Çuhadaroğlu firması olarak bu konuda çalışmalarımız, ürünlerimiz ve üretimlerimiz var. Bu konularda biz de faal vaziyetteyiz. Yine son olarak söylemem gerekirse tabii ki sorunuza cevap olarak, ek cevap olarak Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynakları da fotovoltaik çözümler, güneş panelleri, solar su ısıtıcıları, basit ve güçlü rüzgar türbinleri kullanılmakta. Şu anda ticari ünitelerde daha fazla bu çözümler tercih edilmekte. Ama önümüzdeki zamanlarda gerek teşvikler, gerekse genel ihtiyaç, gerekse işte yaşam modellerinin değişmesiyle muhtemelen bu çözümler daha fazla yer alacaktır diye düşünüyorum.